Antalya'da gönüllü hayvansever kadın sokak hayvanlarını beslemek için her gün kilometrelerce yol gelip Aksu ilçesindeki ormanlık alanda yirmi yirmi beş sokak hayvanının yiyecek ve su ihtiyacını gideriyor. Yasemin Tarın Amerika'da büyümüş ve şu an Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde yaşamını sürdüren bir hayvansever gönüllüsü. Aksu ilçesinde bulunan ormanlık alandaki sokak hayvanlarını beslemek için her gün kilometrelerce yol kat ederek sokak hayvanlarına yiyecek ve su taşıyor. Üstelik sokak hayvanlarını beslediği için kendisine yöneltilen tehdit ve hakaretlere aldırmadan, yavru köpekleri beslemeye devam ediyor.
Şimdi onu fark ettim. Daha ele gelenler.
Tarın, çocukluğundan beri hayvanları çok sevdiğini, sokak hayvanlarının durumunun içler acısı olduğunu görünce, kendisini tamamen sokak hayvanlarının beslenmesi ve bakımına adadığını ifade etti.
Bundan beri hayvanları çok seviyorum. Aileden gelen bir sevgi bu. Fakat Türkiye'de yaşadığımdan beri sokak hayvanlarının durumunu gördüğümden beri gerçekten içim çok acıdı ve dayanamadığım için kendimi tamamen bu konuya adadım.
Günlük otuz kırk sokak hayvanına baktığını ve çok tepkiler aldığını kaydeden Yasemin Tarın, burada besleme yaparken köylüler üzerime yürüdüler, hakaret edenler oluyor. Bana bıçakla saldıran oldu. Köpekleri taşlıyorlar. Fakat yasalar hayvanları korunmadığı için çok bir şey olmuyor şeklinde konuştu.
Yani insanlar hayvanları sahipleniyorlar, ondan sonra sıkılıyorlar, sokaklara, ormanlara atıyorlar. Genelde sonları hastalık oluyor veya ölüm oluyor. Biz bunlarla mücadele ediyoruz. Ee, dileriz ki yani belediyelerin kısırlaştırma programları artar, pet shoplar kapatılır, ee, üreten illegal üreticilere ağır cezalar gelir. Ee, köpeklerini, kedilerini terk edenlere ağır cezalar gelir. Özellikle hayvanlara eziyet çok çok ciddi bir konu. E, affedersiniz, yani tecavüz, işte saldırı, hayvanlara, besleyenlere saldırı, böyle şeyler çok yaşıyoruz. Ee, ve bunun önüne geçilmesi için umarım, umarız ki yasalar, belli yasalar çıkar ve bize yardımcı olurlar bu konularda.